Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç geliyor.
Bugün
Şimdi ben
benim kanalımda şu an video yüklü aslında.
sen say, ben şey yapayım.
Tamam. Video hızlı hızlı geçiyoruz. Go.
Tamam. Hadi.
Hayır be.
Hayır, ben şey yapacağım.
Yiğit.
Ben şey yapacağım. Bak şöyle tuttum böyle.
Tamam, okey.
Böyle tutacağım. Hadi say bakalım.
30'a kadar.
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Gideceğim şimdi. Oraya gideceğim.
Sobe!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ben seni şimdi bulacağım. Sobe. Şaka. Aa, seni buldum. Dur, sobeleyeceğim. Çok büyük bir yere saklandım. Nerede bu kız? Acı.
Yok.
Sobe.
Ya! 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 Ama Yiğit!
Ne oldu?
Öyle şey yok.
Lan ben kışkırttım seni.
Oyunun kuralı var. Dur.
Ya vurma bir.
Oyunun kuralı var Yiğit. Bir daha sayıyorsun maalesef.
Nasıl?
Hayır, oyunun kuralı var. Öyle yok.
Nasıl?
Ya öyle yok.
Ya al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Balkona saklandım. Masanın altında. Bu arada daha demin videoda küfür etmedim. Gerçekten mam dedim. Annem MasterChef izliyor.
Şimdi size etiket vereceğim.
Minnoş.
Bu etiketleri tepsilerinize veya malzemelerinize yapıştırabilirsiniz. Aksi takdirde bu yemekler benim krem kramelim onunla karışmış. Benim tepsimi başkası almış gibi sorumluluk kabul etmeyin. Çalışıyor inşallah.
Geliyor vallahi geliyor.
Elimin iki katı çıkarsa o da geçiyor.
Geliyor. Geliyor.
Bir yarışmacımız
Ya. Ya. Ama çok iyi saklandım he. Al. Bir de karanlıkta saklandım.
Hadi. Hile yapma.
Şöyle sayacağım. 1, 2, 3, 4,
En iyisini yapmaya çalışıyorum.
Tuvalete saklandım şu an.
Hiç yavaş olmayacağım. Ben bir mutfağı araştırayım. Evet.
Aa, buldun değil mi?
<laughs> Ne?
Buldun değil mi?
Evet. Hayır, bulmadım aslında.
Videoyu bitireyim.
Ben bir mutfağa şey yapayım dedim. Bitirdin mi? Ben bir mutfağa şey yapayım dedim. Sonra geri buraya geldim, böyle sobeledim.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayız çünkü 6 dakika 20 saniye olacak.
Neden? Ama lütfen.
İkinci bölüm gelecek 13 dakikalık. Gelecek o da. Biraz ama videolar silmem lazım. O yüzden 6 dakikadayız şu an. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İkinci bölüm için bu videoyu 40 görüntüleme yapınız.
Abone olmazsanız kaçarım.
Bay bay.